Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mole Mines'i bitiriyoruz. Evet ama bu sefer kardeşimle. Evet, konuşabilirsin Nisan.
Evet. Şimdi birlikte gideceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum ben hemen Kar Vadisi'ne. Sen de gel Nisan.
Tamam, geliyorum.
Evet. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada Nisan dediğim kardeşim, oradan gitmesene. Buraya gel.
Tamam, geliyorum.
Oradan gitme dedim de gidiyorsun ama.
Ben diğer yoldan gitmeyi seviyorum.
İyi tamam, istediğin yerden git. Ya da dur, ben buradan gitmeyeceğim, düdük çalacağım. Bakın arkadaşlar, düdük çalarak duvarların içine girebiliyoruz zaten. Ve Allah giremedim arkadaşlar. Şimdi oldu mu? Evet oldu.
Ben de geliyorum yanına.
Evet, Nisan da geliyormuş. Ben hemen şöyle çıktım. Neredesin?
Geliyorum. Ay, gelemedim.
Düştün. <laughs> Lan yine mi düştün?
Gelemiyorum. Sen gir içeriye, ben sonra arkandan gelirim.
Gireyim mi?
Evet, gir.
Bilmiyorum ya, girsem mi? Yok yok, seni bekleyeceğim.
Gir sen ya.
Tamam o zaman girdim ve tamam şimdi girdim.
Tamam, ben de geliyorum şimdi.
Ve geldik arkadaşlar. Gidiyoruz yani, gelmedik daha.
Evet, ben de geliyorum, önündeyim.
Uhu. Merhaba da arkadaşlar, Nisan.
Merhaba arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Hemen şu puzzle'ı çözelim, gel. Yavaştan pıtı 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 çözelim diyecektim dedik. Çıkamadım ya. Sen nereye gidiyorsun?
Ben de gidiyorum işte bir yoldan. Yardım ediyorum trenleri koymanda.
Sen bir tane tren koydun yalnız. Neyse. Ve şu kareyi de alalım arkadaşlar. Ah koy. Tamam. Ve evet arkadaşlar. Koyduk. Şimdi bekliyoruz bitmesini ve puzzle bitti.
Evet, ben de geliyorum arkandan.
Arkamda değilsin. Neyse. Arkadaşlar şuradan hemen ben göstereyim. Şöyle. Ve burayı biliyorsunuzdur herhalde. Oynayanlar biliyordur. Ben size bir şeyler, bilgiler vereceğim.
Ben de yardım ediyorum. Bu arada arkadaşlar zili de açmayı unutmayın ve abone olmayı ve like atmayı.
Bildirimleri açmayı unutmayın diyor. Zil diyor. Şu kafasından zıplayınca çıkabiliyoruz mu? Yok ya, çıkamıyoruz arkadaşlar. Sen neredesin?
Geliyorum ben de.
Bir dakika, şu zillerin üstün, yani ismini unuttum. Şalterlerin üstünden çıkmayı deneyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Allah. Bir dakika. Çıkamadım. Ve çıktım. Evet. Arkadaşlar burada sandık var zaten gördünüz. Oradan açarsanız. Ben burayı yine şimdi baştan bitireceğim. Sen ne yapıyorsun orada?
Çıkmaya çalışıyorum buraya.
<laughs> Nasıl çıkacaksın ki? Bir türlü çıkamadın.
Çıktım.
Sana ne oluyor? Kasıyorsun bir anda. Ne oldu sana? <laughs> Neyse. Allah. Ha. Şöyle gidelim yavaşça. Dıdın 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 dıdın. Aa, yan tarafa bakınca yine geriye gidiyorum. Sen neredesin?
Ben de gidiyorum diğer yere.
Sen diğer yere gittiğinden emin misin? Ben seni göremedim. Orada yarasayla mı dövüşüyorsun ya?
Evet, yarasayla dövüşüyorum.
Neyse. Gel gel. Arkadaşlar şu an Nisan gelemiyor. O gelene kadar 5 yıl geçecek. Gelsene.
Ben birazcık kafam karıştı ya. Sen nereye gidiyorsun?
Ben şu an gidiyorum. Heh, gel. Gel arkamdan arkadaşlar, bu Nisan gelecekti. Biz gideceğiz de neyse. Ben şöyle yukarı çıkayım. Onu beklerim. Bakayım geliyor mu?
Geliyorum.
Bakayım geliyor mu? Harbiden geliyor musun? Hadi yapacaksın.
Evet, çok az kaldı.
Ya. Hadi.
Geliyorum.
Tamam yaptın. Arkadaşlar Allah kalbim gitti. Hava atacağım diye. Neyse. Burada bir tane tren olması gerekiyordu. Sence de olması gerekmiyor muydu?
Evet vardı. Bir tane tren koyuyorduk, geliyordu bize bir sandık.
Bir sandık geliyordu evet arkadaşlar, onu göstereceğim. De nerede? Heh, tamam bu. Arkadaşlar gördüm gördüm. Tamam burada. Neyse sen her yere girip duruyorsun ya. Kayboluyorsun. Ne oluyor sana?
Ben burada duracağım. Sandık gelince durdururum.
Tamam. Ben üstünde durayım, sen diğer tarafa git. Şöyle. Aa, giremiyoruz arkadaşlar şuna. Aa, ben düdükle gireceğim.
Tamam.
Ben giriyorum.
Neyse. Allah. Aa, karıştı. Gördün mü?
Evet.
Arkadaşlar karıştı biraz önce iki tanesi. Gidebiliyor mu? Yok, gidemedim. Şöyle düz yerde olsun. Bir dakika, olmadı. Yine olmadı. Burası gerçekten düz arkadaşlar. Ve tamam. Uy. Nisan şu an neredeyim bilmiyorsun değil mi?
Evet, bilmiyorum.
Onların gittiği yerde gerçekten ray varmış ama yani kapkara bir yere gidiyor. Bir dakika, sen onu it, ben onların ikisinin üstünden geleceğim, tamam mı?
Tamam.
Şöyle zıplayayım. Allah, gelemedim. Bir dakika, onu durduracağım. Yine it.
Tamam.
Ve şöyle durdurayım. Şimdi gidiyorum. Çıkacağım. Aa, çıkamadım. Kaldım burada. Kaldım. Aa, şuradan çıkabiliyormuşuz arkadaşlar. Ben denedim zaten. Çıkamasaydım ne yapacağımı bilmiyordum. Şöyle. Aa, atlayamadım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de çıkmaya çalışıyorum.
Tamam. Çıktım mı? Aha, çıktım.
Ben de çıktım yanına.
Hani neredesin?
Arkandaydım.
Tamam. Dur şuradan gidelim arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle tamam. Sen neredesin hala ya? Neyse ben sana bakmayacağım.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Civcivin kafasından zıplayacağım, böyle daha kolay oluyor.
Nereden biliyor? Aa, harbi civcivin kafasından zıplayınca oluyormuş. Arkadaşlar sen nereden biliyordun mu?
Ben bilirim.
Doğru söyle ya. Nereden biliyorsun?
Biliyorum işte.
<laughs>
Geleceğim ya, sonunda göreceksin.
Aa, gelemiyor ki, gelemiyor ki. Aa. Arkadaşlar gülme emojisi bastım, gelemiyor şu an. Ağladı şu an. <laughs>
Ya arkadaşlar siz bunu dinlemeyin ya. Ben ağlamıyorum bir defa.
Emoji olarak ağladın ama neyse. Gelemiyor mu hala ya? Aa. Dın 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 dın. Şu emojiyi biliyorsunuz zaten. Siren çalıyor bir tane. Neyse ben de şuradan gideceğim. Ah, kafam çarptı. Şu köstebeğin üstünden gideceğim. Sen neredesin?
Gidiyorum ben de, önündeyim.
Aa, gelmişsin.
Evet geldim.
Hadi şimdi çık da görelim. Anam çıkıyor.
Tamam düştüm ya.
Çıktın mı? Bakayım. Aa, çıkmışsın. Nasıl çıktın?
Çıktım işte.
Neyse ben hemen gideyim şöyle. Sen gelirsin zaten değil mi?
Noob değil. Sen gelirsin herhalde. Gelemezsen noobsun ama, tamam mı?
Tamam noob'um.
Arkadaşlar noob'um diyor ya. Neyse şaka yaptım, değilsin. Ben senin için atladım, düştün. Sen niye düşüp duruyorsun ya? Sürekli düşüyorsun. Allah Allah. Biraz önce nasıl da geçmiştim buradan. Neyse. Neyse çıkayım böyle. Artık arkadaşlar. Nisan şu an burada kaldığı için biz gidemiyoruz. Allah'ın izniyle Nisan gelirse artık bitirebileceğiz o Mole Minesi. Arkadaşlar herhalde soğuk o yer. Ağzımızdan buhar çıkıyor. <laughs> Sen neredesin ya? Konuşmuyorsun.
Geliyorum arkandan.
Niye bağırdın ki?
İşte.
Bağırma o kadar. Kafam şişti.
Asıl sen bağırma.
Ben bağırmıyorum ki. Neyse boş ver. Geliyor musun sen hala? Şöyle kafamı sallayayım. Allah geldin. Tamam aferin geldin. Bir dakika. Çıkmışsın mı? Ha, tamam çıkmışsın, aferin sana. Aferin paşama. Ha düşme.
Yanlış yola gidiyordum.
Az kalsın düşüyordun, yine uğraşacaktın. Seni bekleyecektik. Neyse. Oradan gelebilir misin sen?
Herhalde gelebilirim.
Gelemedin. Allah şu zombileri öldüreyim. Şöyle çıkabiliyor mu? Yok çıkamıyormuşum arkadaşlar.
Ben geliyorum.
Kulağımın zarı patladı lan. Sessiz konuş biraz.
Tamam.
Heh, böyle konuş. Kafam şişti ya. Arkadaşlar nasıl konuşuyor?
Gidiyorum ve gittim.
Aferin. Bu sefer de ben gelemedim. Sakın gelme. Tamam mı?
Tamam.
Aa. Arkadaşlar düşünme ve bulma emojisi yaptım. Sen ne yaptın öyle ya?
Sinirlendim. Keşke gelmeseydin ya.
Ya gelirsem gelirim, sana ne? Neyse. Sen gelirsin değil mi oradan da?
Bilmiyorum, belki gelirim.
İnşallah gelirsin. Seni hep beklemek zorunda değiliz. Allah. Hayır çık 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 çık. Oh tamam çıktım sonunda. Neredesin sen?
Geliyorum.
Gelemiyorsun ki. Geliyorum diyorsun gelemiyorum. Gelemiyorsun yani. Geliyorum diyorsun gelemiyorsun ama. Neyse arkadaşlar. Geldin mi?
Yok düştüm ya yineden.
Allah Allah. Hadi.
Birbirimizin kafasına atlayarak çıktık.
Daha çıkamadık ki, nereden biliyorsun? Bak çıkamadık. Ha, çıktık şimdi. Aynı anda gel. Buradan da düşme. Ha, tamam geldin. Allah şükür düşmedin. Arkadaşlar düşseydi yine uğraşacaktık. Kafam çarptı. Yeter. Sen neredesin?
Gidiyorum.
Şöyle bütün köstebeklerin üstünden zıplayarak gelelim.
Ben de geliyorum arkandan. Beni beklesene ya birazcık.
Allah, düştüm.
Çok zor.
Düştüm arkadaşlar şimdi. Ne diyordun?
Geliyorum ben. Beni bekler misin ya azıcık?
Seni beklemeden nasıl gideceğim ki zaten?
Tamam, doğru aslında ya.
Senin onaylaman lazım bunları.
Tamam. Onaylarım.
Yok, ben yine de gelmeyeceğim. Aa, düştüm. Neyse. Şöyle bütün hepsinin üstünden. Yavaşça gidiyorum. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar o alttaki yeşil şey zehirli bizi öldürmek mi istiyorlar? Buna parkur diyorsunuz. Zor değil ama. Kolay.
Herhalde asit altındaki.
Asit olacak herhalde yani. Asitten başka bir şey olamaz yani, değil mi?
Evet.
Asit de çok garipmiş arkadaşlar. Bakın arkamda Nisan var. Şu an video çekiyorum. <laughs> Merhaba Nisan.
Merhaba arkadaşlar.
Kafamı sallıyorum. Ben böyle Nisan'ı bekleyeceğim arkadaşlar. Bir türlü gelemedi ya. Neyse. Hadi gel. Geldin mi?
Geliyorum.
Ha, gelmişsin zaten. Neyse. Hadi gidelim arkadaşlar. Ve MONE Mines köstebek madenleri de bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Buradan giderek. Neredesin?
Buradayım.
Ve aa, senin pelerinin kırmızıydı. Siyah olmuş bak.
Aa evet.
Arkadaşlar Nisan'ın pelerini şey olmuş. Kırmızı değil de siyah. Neyse gidiyorum. Ve git dedik, sen de kabul et. Evet arkadaşlar. Vuruyorum. Dü, dü, dü.
Ben bineceğim ilk önce.
Tamam sen bin. Videoyu ben bitireceğim. Arkadaşlar Nisan ağlıyordu. Ben de dans edeceğim. Niye korktun? <laughs> Neyse.
Korkuyorum Barış birazcık. Atlasam mı acaba, atlamasam mı? Korkuyorum.
Ya gerçek oyun, gerçek hayatta değiliz ki ya. Korkmuyorsun. Hadi atla.
İho, havalara uçuyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Nisan uçtu şu an. Gitti. Yine bir emoji atacağım. Dı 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 dın. Bu benim en sevdiğim emoji arkadaşlar. Ve fuu.